Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Apex Legends map'ini inceleyeceğiz. Sadece map değil, bu da bir mod. Ben yarım saattir düşünüp düşünüp durdum ve bu map bana Apex Legends hayatta kalma e, şeyini hatırlattı. Envanterimi aldım ama video kaydını durdurmak zorunda kaldım. Şimdi tek tek hepsine bakacağız. Bu ne? Şimdi hepsine teker teker bakalım. Bu ne? Orada bir şey olmuyor, anlamadım. Pompalıya bak. Kom pompalı galiba. Blok kırmıyor ama çok iyi silah. Bu şu an favorime girdi. Bu klasik Scar zaten. Kilitli bu. Ha, medkit bastım. Tamam. Bildiğiniz tabanca. Bu birazcık ağır tabanca ama. Vurunca ağır vuran bir tabancaya benziyor. Bam. Bir dakika, bu blok mu kırıyor? Bir dakika. Kırdırtma lan burayı bana. Tamam. Şimdi envanterimize geri koyalım. Bu dursun, bu dursun. Bunu kullanacağız. Bir tane bundan. Bunları kullanmayacağım. Sadece silahlara bakacağım. Bu var, bu var, bu var, bu var ve bu var. Taramalı. Bu bomba. Hani hep benim bombaları var ya, böyle atınca patlayan, onlar gibi. Of, bu çok şey sekiyor ama. Abi bunda ekran çok şey oluyor. Bir şey soracağım. Bir şey yok.
Oha! Bu elimdeki şey bütün etkisi veriyormuş. Yok yok yok. Ateş bütün etkisi veriyor. Sen ne etkisi veriyorsun? Bu etki, bu etki falan vermiyor. Evet. Şimdi map'in dışına çıkalım. Ben küreği mi ekleyeyim? Aa dur dur, daha mod tanıtımı bitmedi. Yayın görünüşü değişmiş. Böyle bir ok var. Elmas. Bu ne? Diyeceksin bu ne? Şunlara bakalım, alalım. Bu ne ya? Çürük et mi? Bu işte benzemiyor ya. Bu bildiğimiz aynı. Bu yeri sevdim. Tamam. Bakalım ne oluyor. Sniper mermisi falan. Bu map'te kilitli mi? Şaka mı yapıyorsun? Ama hadi içerileri gezelim. Bot nereye yapalım? Bunun da mermisi bitti. Arkadaşlar ben şu an bir şey denemeye çalışıyorum ama olmuyor ya. Aferin, bunun da mermisi bitti. Senin mermin var değil mi?
Arkadaşlar bun-, bunları durdurmanın tek bir yolu. Diyeceksiniz çok kolsuzsun. Kolsuz muyum değil miyim? Şimdi bakalım. Tamam. Kaç dakika oldu? yedi dakika. üç dakikadır bunlar uğraş. Seninle mi uğraşacağım lan? Arkadaşlar hiçbir şey bunlara dayanamaz. Bunlar, buna ben önceden baktım. Böyle terası falan var yani. Pek bakılacak bir şey yok. Terası falan var bir tek. Ulan yeter, ölün ya. Sen de öyle ya. Şu zırh ne ya? Oturuyorum. Kapı mapı, evet. Terasa çıkıyor. Evet, evet. İlk defa arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. İlk defa anlamadığım bir bot. Bot diyorum, mod geldi önüme. Hiç anlamadım ben bu modda ne var ne yok. Ah. Ne lan? Bir şey bana şey verdi. Bir dakika. Dur. Tamam. Düşündüğüm şey yok. Tamam. Hop. O süzülme nereden geldi? O hava yükselme altı nereden geldi? üç, iki.
Arkadaşlar bir dakika. Sonu ayarlayayım, geliyorum buraya. O zaman arkadaşlar bu videoyu da buradan bitirelim. İzlediyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu arada şöyle bir haber de vereyim. Mo- Mobile Legends videolarını azaltacağım ve artık kanalımın ismi değişecek. Çünkü artık Minecraft oynayacağım sadece. Sadece ve sadece Minecraft. Unutmayın. Bu kanal değişti artık. Ama Mobile Legends videosu, Clash Royale, bilmem ne başka oyunlar gelecek ama çoğunlukla ama çoğunlukla şey onlara gelecek ama. Anladınız mı? Yani çoğunlukla Minecraft videoları geleceği için yani sıkıntı olmazsa böyle olacak. Görüşürüz ve bay bay. Ama bir dakika şunu söylemek istiyorum. Bu çok, bunu yapmaya çok hoşuma gitti. <laughs> Bay bay.